Ben de istiyorum ki sizlere daha fazla verimli olabilecek noktada astrolojik bilgiler içeren bazı bilgiler vermek istiyorum. Çünkü haftalık, aylık burç yorumları çok dönemsel ve çok kısa süreli bir sunum yapılmasına sebep oluyor ve inanın bu videoları yaparken ki kullandığımız ekipmanlar, zaman ve bunlarla ilgili yaptığımız çalışmalar çok ciddi manada emek gerektiriyor ve yaptığımız emeğin de haftalık burç yorumları gibi çok kısa süreli tüketilen bir materyale dönüşmesini arzu etmiyorum. Çünkü anlattığım konularda sizler de farkındasınız ki çok gerçek konular. Yani size öylesine falmış gibi efendim şu şöyle olacakmış, bu böyle olacakmış gibi bilgiler vermiyorum. Astrolojinin derinliklerine inerek size bilgiler vermeye çalışıyorum. Bugün de arkadaşlar geçtiğimiz haftalarda gerçekleşen bir kavuşumdan sizlere bahsedeceğim. Evet, o da dönemsel ancak bu o dönemin astrolojik bilgisini içeriyor arkadaşlar. Öncelikle şunu söylemem gerekiyor. Astrolojide doğum haritalarınızda ve transit haritalarda açılar çok önemli bir dönemi ifade eder. Yani açılar demek oradaki gezegen hissiyatlarının birbiriyle olan kesişimleri, işte kare açıları, trine açıları sizin hayatınızda bazı etkilere sebep olur. Bu etkileri en böyle hayatınızda net ve sert hissedebileceğiniz açılardan bir tanesi kavuşum açısıdır değerli arkadaşlar. Bu arada her gün YouTube kanalımızda açılarla alakalı bilgi yayınlıyoruz. Meraklıları short videolarına gidip orada açıları e, okuyabilirler değerli arkadaşlar. Evet, dedik ki hayatınızı etkileyebilecek en sert açılardan bir tanesi de kavuşum açısıdır. Ve geçtiğimiz günlerde arkadaşlar Mars ve Güneş kavuşumu gerçekleşti. Mars ve Güneş kavuşumunun gerçekleşmesiyle alakalı birçok astrolog arkadaş da yazdı, çizdi, anlattı. İşte karşısındaki e, sabit yıldızdan bahsettiler, şunlardan bunlardan bahsettiler. Herkes bu konuyla alakalı kendi görüşlerini sundu. Ben de sizlere biraz daha bu konunun eğitimsel kısmıyla alakalı bilgiler vermek istedim açıkçası. Mars arkadaşlar, Mars Güneş kavuşumu astrolojide bir fenomendir. Bu kavuşumda Mars'ın güçlü ve ateşli enerjisi Güneş'in özgüven, irade ve liderlikle ilişkisiyle derinleşir. Tutkulu bir buluşma olarak bu kavuşum insanların içsel ateşini yakar ve onları eyleme geçirmeye teşvik eder.
Ancak bu güçlü birliktelikte dikkatli olmak da çok önem arz ediyor. Çünkü tutku, öfke arasındaki dengeyi korumak zor olabiliyor arkadaşlar. Evet, burada arkadaşlar mitolojide bildiğiniz gibi Mars neydi? Öfkeyi temsil ediyordu, savaş tanrısıydı. Bununla alakalı bir hareketlenmeyi gösteriyordu ve natal haritanızdaki Mars oradaki haritanızın bir çeşit enerji motorudur. Ve arkadaşlar normalde bu astrolojik döngü transit bir kavuşum. İşte bu transit kavuşum sizin kendi natal haritanızdaki yerleşiminizde bir e, gezegene kavuşum yaparsa ve o yaptığı gezegenle beraber başka bir alana kare açı atarsa, başka bir alana trine açı atarsa oradaki gerçekleşecek olayın şiddetini çarpı beşe ona katlayabilir. Kaldı ki Mars bazı haritalarda öfkeyi de artıracaktır ve burada kişinde bir özgüven patlamasına da neden olabilecektir arkadaşlar. Mars Güneş kavuşumu doğal liderlik yeteneklerini, cesareti yüceltiyor bundan dolayı. Bu kavuşum altında doğanlar içlerinde bir ateşin yandığını hissederler. Tutkulu bir enerjiye, tabir yerindeyse yani tutkulu bir enerjiyle hareket ederler. Ve o tutku enerjisini de tabii biliyorsunuz ki bazılarında zapt etmek zordur. Mesela bir koçlarda, bir akreplerde. Ve arkadaşlar hedeflerine odaklanırlar ve bu hedeflere kararlılıkla ilerlerler. Niye? Çünkü oradaki Mars'ın enerjisi ikiye katlandı. Niye hocam? Şundan dolayı değerli arkadaşlar, birçok astroloji eğitimi alanların ya da işte Facebook mütefekkirlerinin e, ifadelerini okuyup kafası karışan e, astroloji meraklısı arkadaşlar var ve bunlar için çok önemli bir bilgi vereceğim şimdi. Arkadaşlar, transit haritalardaki güneş gezegen değildir, ışıktır. Ay ve güneş transitte gezegen değil, ışıktır arkadaşlar. Ancak natal haritadaki ay Yengeç burcunun gezegenidir. E, Aslan burcunun gezegeni de güneştir. Ancak transitlere geldiğimizde işler değişiyor. Onlar bir ışık, bir fokus yapıyor. Şöyle düşünün arkadaşlar. Sizin elinizde bir el feneri var. Bu el fenerini nereye çevirirseniz orası aydınlanacaktır. E şimdi bu Mars Güneş kavuşumunda oradaki Mars'ın enerjisini o güneş daha fazla bir etkiyle size sunuyor değerli arkadaşlar. Dolayısıyla da transit Mars kavuşumunun transit gökyüzündeki etkisi değil, o kavuşumun sizin natal haritanızdaki etkisi çok daha önemlidir. Bu konunun derinlerine inmek için kimisi deklinasyonlardan bahsediyor vesaire. Aslında çok da böyle muazzamatül bir e, durum değildir deklinasyon.
Çünkü astroloji kadim bir bilgidir. E, deklinasyon denilen kavram da iki gezegenin birebir aynı hizaya gelmesidir yörünge ekseni etrafında. E, kadimlerin kalkıp da bu gezegenlerin ne kaç santim yukarıda ya da işte deklinasyonları ne kadardır filan gibi ölçme, değerlendirme durumu yoktu. Ancak bunlar aynı hizaya geldiğinde dünyada ve etraflarında oluşabilen olaylar vardı ve bunları gözlemleyerek fikir yürütebiliyorlardı. Evet, tabii ki teknolojinin ilerlediği noktalarda deklinasyonlar da kullanılıyor. Neden? Çünkü deklinasyon sıfıra sıfır olduğu zaman etki çok daha fazla oluyor arkadaşlar. Yani siz buradan bir fener yaktığınızda bu fenerin ışığı feneri yukarıdan tuttuğunuzda bir kısmı akacaktır elinizin üzerinden. Yok işte aşağıdan tuttuğunuzda ne olacaktır? Bir noktada karşı tarafa ışık yansıyacaktır. Ama birebir aynı hizada tutarsanız bütün ışık buradaki cisme çarpacaktır. İşte Ay, e, Güneş ve Mars kavuşumunda e, tam olarak bu etki fokuslanmış oldu değerli arkadaşlar. Mars Güneş kavuşumu arkadaşlar doğal liderlik yeteneklerini, cesaretleri yüceltir dedik. Şimdi bu bahsedeceğim konuda hani dedim ya natal haritanızdaki etkisi nasıl olur? Bundan size bahsedeceğim. Bu kavuşum eğer haritanızda olumsuz bir etki yaratırsa ki biz bu kavuşuma kavuşumun gölge etkisi diyoruz arkadaşlar. Çünkü bu kavuşumun o özgüven pompalaması, aynı zamanda işte ben demesi, aynı zamandaki o Mars'ın açılın ulan ben geliyorum gibi bir kabadayılık yapması sizi ne yapıyor? Daha da etkilerini çoğaltıyor. Ve bu kavuşumun böyle bir gölge tarafı var arkadaşlar. Biz buna literatür olarak gölge tarafı diyoruz. Mars ve Güneş kavuşumu aşırı öfke ve saldırganlık potansiyelini de beraberinde getiriyor. Ve bu enerjiyi dengelemek ve olumsuz yönlerini kontrol altında tutmak iyice problem haline geliyor arkadaşlar. Bilinçli bir şekilde enerjiyi yönlendirmek ve sabırlı bir şekilde hareket etmek bu kavuşumun getirdiği zorlukları aşmanın en büyük anahtarı. Peki hocam kavuşum geçti, biz bu durumdan kurtulduk mu? Hayır. Arkadaşlar açı ilk önce trine olarak gelir yüz yirmi dereceden doksan dereceye gelir. Burada kare açıyı atar. Ondan sonra kavuşur. En sert etkisini burada görürsünüz. Bu kavuşumdan sonra arkadaşlar yine doksan gün içerisinde de yani yine doksan derece oldu, olacak şekilde tekrar bir kare açı yapar. O zaman da bunun sert etkisini göreceksiniz. Yani bu kavuşumun etkisi yaklaşık iki iki buçuk ay sonra tekrar bu sefer olumsuz gölge tarafıyla hissedilir hale gelecek değerli arkadaşlar. Evet, dedik ki Bu durumlarda insanlar cesur adımlar atar dedik. Karar verme yetenekleri güçlüdür dedik. Fakat aynı zamanda bu alanın nesi vardı değerli arkadaşlar? Gölge tarafları vardı ve bu gölge taraflarında da bu enerjiyi yönetmek oldukça zordu. Mars Güneş kavuşumu altında doğanlar var bir de arkadaşlar. Çünkü aynı gün doğanlar var. Bunlar da arkadaşlar tutkulu bir şekilde hayata yaklaşırlar. Enerjileri çok yüksektir. İş alanında liderlik rollerine doğal bir eğilimleri olur ve cesur adımlar atarak başarıya ulaşırlar. Karar verme yetenekleri güçlüdür ve hedeflerine ulaşmak için gereken gücü içlerinde bulurlar. Siz de bakarsınız mesela işte siz örneğin sabah yataktan kalkmışsınızdır. Zaten zor uyanmışsınızdır. İşe giderken bir bakarsınız sağ tarafta biri koşarak gidiyor arkadaşlar. Ya sen bu enerjiyi nereden buldun arkadaş? Nasıl bir uyku uyu-, uyudun da böyle bir enerjik kalktın da koşmaya başladın diye insan ister istemez düşünüyor değil mi? İşte bu kişilerin arkadaşlar haritadaki Marsları ve yay enerjileri oldukça güçlü olduğu için onlara her yer e, ne denir, her yer laf aklıma gelmedi. Artık siz e, tamamlayın bu videonun altındaki yorumlara. Evet, böyledir arkadaşlar. Enerji çok önemli. Hani işte bazılarımız ne yapıyor? İşte spor yapıyor, bazılarımız yapmak istemiyor, bazılarımız daha böyle oturaklı, bazılarımız yerimizden duramıyor. İşte bu hep haritanızdaki Mars'tan dolayı değerli arkadaşlar. Evet, Mars ve Güneş kavuşumu enerji dolu bir birlikteliği temsil ediyor. Tutkuyu, liderliği ve kararlılığı bir araya getiriyor. Ancak bu güçlü birleşimi dengelemek ve enerjiyi doğru yönlendirmek önemlidir. Bilinçli bir şekilde öfkeyi kontrol altında tutmak ve tutkuyu olumlu bir şekilde kullanmak Mars-Güneş kavuşumu altında doğanların başarıya ulaşması için en önemli etkenlerden bir tanesidir değerli dostlar. Evet değerli arkadaşlar, bugün sizlere yine astrolojik bir bilgi sunmaya çalıştım. Elimden geldiği kadar videolarda bilgi içerikli videoları sizlere sunmaya çalışacağım. Çünkü dönemsel olan bazı durumlar bugün işte başımıza şunlar gelecek, bugün şunlar gelecek şeklinde aslında değil. Normalde arkadaşlar astrolojide natal haritanızın üzerine bindirilen transitler, progresyonlar, işte solar return gibi harita yöntemleriyle size öngörüler yapılır. Hiç kimsenin arkadaşlar öngörüsü kendi natal haritasından bağımsız yapılamaz.
Genellikle işte yaptığımız yorumlar, yıllık yorumlar, aylık yorumlar, haftalık yorumlar bu şekilde gökyüzünün enerjisini bize ifade ediyor. E, o gökyüzünün enerjisinin sizin hayatınızı nasıl etkileyeceğini bilmeniz için doğum haritası danışmanlığı almanız gerekir. Bir diğer e, konu da arkadaşlar, işte burç yorumları genelde işte ne oluyor? Yükselen burca göre yapılıyor. Astrolojide iki tane, yani birçok yöntem var da iki tanesinden de size yeri gelmişken bahsetmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar öngörüler. Astrolojide öngörü, yani bazıları buna kehanet diyor kendisine özel göstermek için ama kehanet değil. Bir öngörü, bir tahmin astroloji biliyorsunuz. Gelecek öngörüsü yapabiliyorsunuz. Öngörü yapabilmek için doğum haritası ve üzerine bindirilen bu etkilerle yapılır. Burç yorumları ise yükselene göre yapılır arkadaşlar. Çünkü burç yorumları siz değilsiniz. Burç yorumları o andaki yükselen burcu başa alarak yapılan yorumlardır. Peki hocam bunlar tutarlı olur mu? Tutarlı olur. Nasıl olur? İşte bir e, yeni ay gerçekleşecek, bir tutulma gerçekleşecek. Senin haritanda, haritandaki yükselenle e, aynı derecede gerçekleşiyordur. Oraya kare atıyordur, trine atıyordur vesaire. Bunlarla alakalı mutlaka etkiler alabilirsiniz. Zaten her burcun da e, bu etkileri alacağı yerler farklıdır. Ama burç yorumları arkadaşlar çoğunluk olarak ben size şunu tavsiye edebilirim. Aşağı yukarı otuz yaşına kadar olanlar Güneş burcunu, otuz ile elli yaş arasındakiler yükselen burcunu, elli yaş ve üzeri de Ay burcuna göre dinlemesi daha tutarlı sonuçlar çıkarabilir genel anlamda. Ama yaptığım, yapılan şu andaki tekniklere göre burç yorumları denilen hadise yükselene göre yapılır. Evet, bugün de size bazı bilgiler vermeye çalıştım. Ben astrolog Arif Aydın. Eğer sizler de ele almamı istediğiniz konular varsa, merak ettiğiniz konular varsa bu videonun altına yorum yazarak yazabilirsiniz. Hocam şu konulara da değin, bu konulara da değin diye. Zaten e, bazen buradaki yaptığımız yorumları e, merak edenler e, soru soruyorlar ve onlara da zaten mümkün olduğunca elimizden geldiği kadar cevap vermeye çalışıyoruz. Evet değerli dostlar, değerli arkadaşlar, beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Sonraki burç yorumlarına görüşmek üzere.